Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir vlog gününde sizlerle birlikteyim. Uyandım. Ay zor, zor uyandım ya. Niyeyse böyle bu hafta falan çok zor uyanıyorum. Muhtemelen tatile gideceğimizin verdiği bir psikoloji var herhalde, bilmiyorum. Balkonum ayakkabı dolu. Burası şöyle yığınla ayakkabı. Şu karşıda var. Karşıda gene yığınla ayakkabı. Bütün yazlığı da çıkardık. İki gün, pazar günü akşamıydı. Hepsini hallettik. Ee, bir tanesini satıyorum. Diğerlerinin hepsini aşağıya indirdim. Zaten indirdim. on dakika sonra poşet yoktu. <laughs> Aşağıda biri almış yani. Öyle işte. Şimdi ay, bir kahvemi içeyim. Sonrasında İnci'yi bırakmaya gideceğim. Eve mi dönerim? Anneme mi kahvaltıya giderim? Henüz psikolojim karar vermedi buna. Bakacağız bakalım duruma göre. İyi seyirler. Ne oldu? Hadi geç bakalım.
Aa, onun da yüzleri varmış.
Evden hızlıca çıkış yapıldı. Hadi hadi.
Bok.
Hayır değil.
Ne?
Boya olmuş orası.
Bok.
Hayır değil. Hadi gel.
Oraya boyarken mi?
Evet.
Anne.
Taktım.
Hı. Sonra mı?
Evet hadi.
Oh.
Hadi geç bakalım.
Anne oraya, anne arkama saklanacağım.
Peki. Tamam gel saklan. Uzun kollu yedek koydum. Ben kısa kollu giydirdim. Evler çok sıcak. Bilemedim çünkü ayarının nasıl olacağını.
Dışarıya çıkmamız gerekirse uzun kollu giydirilir.
İşte ev baktı. İçerisi de serin oldu. Giydirirsiniz. İnce hadi anneciğim.
Bakayım bakayım. Bak ben de sürdüm bak. Bak ben de sürdüm.
Bak benim de var.
Ay ama sizinkiler daha güzel.
Ay.
Ben de seninki gibi böyle pembe süreceğim yarın. Olur mu?
Ay şimdi İnci'yi bıraktım arkadaşlar. Gördünüz. Önce arabadan indi. Arkama saklanmak istiyorum dedi. Yani ben şey sandım, hani normal oyun yapıyor. Allah'ım kapısına geldik okulun. Geçmiyor arkamdan. Bacağıma yapıştı. Gitmeyeceğim, istemiyorum. Ve inanır mısınız bakın Eylül ayında sadece böyle bir süreci biz on gün yaşadık. Şuradan çıkayım. Biz bu süreci Eylül ayında sadece on gün yaşadık. Bir daha hiç yaşamamıştık. Şok içinde kaldım.
Hakime Hanım var, e, girişte görevli o da. Ki normalde İnci onu da çok sever. Gitmiyor. Yok. İkna edemiyoruz. Neyse sonra işte hemen e, e, kendi öğretmenini, sınıf öğretmenini aradılar. O da şaşkın. <laughs> Ben de şaşkınım. Allah'tan Negin öğretmeni görünce hemen yumuşadı. E, sarıldı direkt gitti falan. Ama yani ilk defa gitmeyeceğim olayından ve ağladı yani. Bayağı da ağladı, yırtındı falan, ayakkabılarını falan çıkarttırtmadım. Yani işte şey demişlerdi zaten ya, hani kendi öğretmenleri de söylemişti. E, dönem dönem sıkılabilirler dedi. Şimdi çok fazla gittiği için yani her gün gidiyor çünkü. E, dönem dönem bir sıkılganlık, bir bıkkınlık olacaktır mutlaka dedi. Bu da galiba onlardan birisi. Neyse yani çok şükür bir hafta şimdi bir aramız olacak zaten bildiğiniz üzere. Ama yani öyle şaşkınız arkadaşlar. Anlayacağınız böyle bir gidiş oldu. Ya ben de şimdi hazırlandım artık. Hadi dedim annem de yapayım kahvaltıyı. Şimdi saat dok-, saat dokuzu yirmi geçiyor. Annemlere
Var ya bu hep beni annemlerin kapısında karşılar. Arabayı daha duyunca gelir ya.
Pamuk. Hadi bakalım gidiyorum. Dur. Kesme önümü. İşte. Ay şimdi <laughs> hemen ofise geldim. Bulaşıkları yıkayacağım. Dün yıkayamamıştım aceleyle çıktığım için. Şimdi hemen. Daha kimse de gelmemiş ofise bu arada. Şimdi hemen ben bulaşıklara girişiyorum. Ve pırıl pırıl mutfak. <laughs> Temizlendi, hepsi toplandı. Şunu zaten yukarı çıkartacağım. Yedek bardaklarda da çıkartacağım. Yukarıda böyle mutfak gibi küçük bir alanımız var. Gelirken de eczaneden şu vitaminlerden aldım. Ee, başka marka kullanıyordum aslında ama inanılmaz zam gelmiş onlara da. O yüzden bu böyle ikincisi daha uyguna geliyordu. Şöyle o yüzden o mesela yirmiliydi. Bunda kırk tane var. Yani onun fiyatına iki tane gibi almış oldum. Şimdi bunu aldım çünkü bunları düzenli olarak her gün kullanıyorum. Etkisi var mı bilmiyorum ama sanki iyi getiriyor. İyi geliyor yani <laughs> içince. Şimdi artık işin başına dönebiliriz. Hava da açtı. Güzel oldu çok. Sıcak dışarısı. Şimdi bu kızı aldık.
Ben bunu eşeğiyle oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlık kitabıymış o çünkü.
Bitti.
Bitti mi?
Oraya koyalım.
Tamam. Gidiyoruz şimdi.
Aslan anne.
Ne var mı?
Aslan var bunun içinde.
Aa, aslan mı?
Evet.
Şimdi İnci okuldan aldım. Markete uğra.
Benimle de varmış.
Ee, balina da.
Aa, anne kedi de varmış.
Oo, hepsi var canım.
O kuş da varmış.
Oo. Bütün hayvanlar orada toplanmış galiba.
Aa, hepsi varmış.
Vay canına.
Orada da masa bitmiş.
Aa. <laughs> Markete uğramıştım. Ee, Burak'la Gamze de şimdi bize gelecek.
Ay, ay alamadım anne.
Anneciğim artık şimdi eve gidince açarız anneciğim.
Anne dur. Ay, neden yapışmış?
Ağır çünkü.
O.
Ha? Neden diyorum sizi? Neden diyor?
Şimdi Burak'la Gamze de bize gelecekler yemeğe. Mantı aldım. Zaten haftanın bir günü biliyorsunuz ki mantı günümüz bizim. O da bugün.
Anne bak, bu benim için mi?
<laughs> Ay.
Bu benim için mi?
Ne o? Evet, senin için.
Bu A T S için değil.
Değil, senin için.
Evet. Bak arkadaşlar, annem bana ne almış?
Evet.
Tavşan. Bunu T S R.
Tavşan.
Bunu ben A T S'ye bakacağım.
Tamam, çok iyi.
Nasıl yapıyor?
Bir şey yapmıyor. Onu öyle e, havucu da var ya orada.
Hı.
Şakacık nam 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 yapıyorsun.
Hı. Bak annem bana ne almış?
Bakın. <laughs>
A T S'yle bakacağım.
Ay İnci çok komiksin.
Onu evde açalım mı?
Evet, açalım bir tanem. Markete uğradım işte, dediğim gibi mantı aldım. İki tane de kitap, bu sevdiğim bir seri var benim. Ee, yani sevdiğim bir şey yayın evi var çocuklar için. Adını şimdi unuttum. Onun kitapları gelmiş A yüz bire. Onun kitapları gelmiş A yüz bire.
<laughs> Bu nereden geldi anne?
Ee, onlardan aldım.
Aklıma mı geldi?
Evet anneciğim, görünce aklıma sen geldin. Hadi dayı.
Bunu nereden aldın peki?
Marketten aldım.
Nerede buldun onu?
Markette buldum.
Bunun için mi gelecek?
Ama yoğurt almadık İnce.
Ne, nerede?
Yoğurt almadık. Yengenlere söyleyelim yoğurt alsınlar gelirken. Unuttuk yoğurdu.
Ben arayayım şimdi ararım.
Şimdi eve geçiyoruz. Ee, çorba da ofiste tarhana çorbası gelmişti.
Ben şimdi annemi aradım.
Söylemiştim.
Ben şimdi annemi, ben şimdi yengeme söyledim.
Çok lezzetli olmuş.
Ara, yenge bir tane yoğurt alabilir miyiz? Tamam. Yengeme söyledim.
Çok iyi yaptın anneciğim. Çok teşekkür ederim.
O anne bak sepet de var.
Şimdi eve geldim arkadaşlar. Hemen üstüm başımı değiştirdim ve işlere koyuldum. İnci'nin son posta makine atılacakları vardı. Hemen şimdi onları yıkıyorum. Kurutmalı atacağım artık. Çünkü yarın da ütü yapacağım. Yani e, e, yıkananları ütüleyeceğim. Mantıyı daha çok erken, saat daha beş buçuk, zaten on dakikada oluyor. Şimdi hemen kargolarım gelmiş. Onları da birlikte açalım sizinle. Ürünü çok yanlış, yani iki tane, üç tane falan aldım sanıyordum ama böyle sekiz tane falan almışım şu kitaptan. Ama şimdi bunu hiç göstermeyeceğim çünkü kalemlerini bitiriyor İnci. Direkt e, yarın yok.
Anne, bir şey daha geldi.
Ne geldi?
Kulağına söyleyeyim mi?
Söyle.
Dedem ne kadar daha çek diyordum.
Evet.
Dedem ne kadar daha çek?
Ne zaman? Şimdi gelmeyecek dedem.
Mantı mı yapıyorsun bunu?
Evet, mantı yapacağım. Hadi içeri geç bakalım sen biraz. Sonra onu gösterelim.
Mutfağım yok.
Aynen, yolculukta oynaması için şöyle şu şeylerden aldım. Çok güzel vakit geçiriliyor çünkü bunlarla. O bir Instagram'da bir annede görmüştüm. Gerçekten yolculuk için çok güzel bir oyuncak. Bu tarz kutu oyuncaklar çok rahat oluyor zaten. Özellikle yolculuklarda. Şöyle bakalım içinde neler varmış. Oo. Şöyle içinde seti var. Bunlar yapıştırılacak falan.
İşte.
Bu bir. Ah! İçerisi şimdi bunlara ince karıştırmayacağız evdeki oyuncaklarımızla, bak sakın, tamam mı? Bunu yarın yolda yanımıza alacağız. Giderken arabada oynayacaksın. Anlaştık mı?
Hemen oynayacağım.
Tamam, şimdi oyna ama diğer oyuncaklarını sakın karıştırma. Anlaştık mı anneciğim? <laughs>
<laughs>
Dur bakalım şimdi bekle.
Koyalım mı anne?
Koyalım. Dur.
Koyalım bence de. Kaydırak. Yuva. Ay. Şimdi bunları neye koyacağız?
Yatak nerede? Ha, buradaymış.
Bunları neye koyacağız?
Şimdi yapacağız, bekle bakalım.
Bunları da koyalım.
Bu da yatağı.
Ya hayır.
Bakalım.
Ya ona bastım anne.
Dur Mia. <laughs>
Ya. <laughs> Niye bizim oyuncağımız gelmiş?
Oyuncak geçer not aldı arkadaşlar. Çok beğendim ben de oyuncağı. Ee, tam böyle gerçekten oyalayıcı bir oyuncak. Zaten de göstereyim. Kutusu falan da bayağı büyükmüş ayrıca. Şu kitabı aldım. Bunu önce bayağı bir aldım aslında. Kalemler çok çabuk diyor. O yüzden ekstra kalem söyledim. Şunlardan onlu söyledim. Bunlar böyle e, aktivite kitapları. üç yani yaşı da iki dört yaş aralığında sekiz tane aldım ben. Çok güzel silinebilir özelliği var. Yani e, bu kalemle boyadığında şurada silgisi var. Hemen siliyorsunuz. Çok güzel vakit geçiriyor e, İnce bunlarla. Yanıma da böyle üç dört tane falan alacağım bunlardan yola giderken. Ya bu birazcık açıkçası pahalıydı. O yüzden çok düşündüm. Alsam mı, alsam mı, almasam mı arası çok kaldım. Ama sonra değeceğini düşündüğüm bir parça olmuş oldu. Şöyle puzzle magnet eşleme. İşte direkt yapıştırabiliyorsunuz şu şekilde magnet özelliği. Tabii ben ikisi aynı geldi kafalar. Oy. Ah bak şöyleymiş. Mesela gözler, kafası gibi. Şöyle eşlemeler yapılıyor. Çok güzel bir etkinlik. iki altı yaş aralığı var zaten. Allah memnun kalır yani bundan. Ve kendime bir şey almadım Mecem. Aldım ben kendime şu takımları aldım. Dur bunları size giyip göstereyim hatta. Şöyle bakar mısınız? Çok güzelmiş ya. Kumaşı falan çok kaliteli. Ayrı ayrı parça bunlar ama beraber yani beraber takım yapabilirsiniz. Zaten mankende de ikisi duruyordu. Ama ayrı ayrı alınıyor. Şöyle altı, man üstü uzun. Altının da uzunluğu çok ideal bence. Yani öyle çok kısalardan değil. Ancak beğendim ya. Böyle tam kurtarıcı bir parça olacak yani bu da. Bir de klasik bu gri şortu almıştım zaten. Bu birazcık daha kısa. Yani bunu böyle evde iş yaparken falan giyerim diye aldım. Fiyatı da yetmiş lira falan olması lazımdı. Açıklama kısmına direkt Waikiki mağazasının linkini bırakacağım zaten. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Ve bu arada uygulamayı indirdiğiniz zaman da böyle ilk siparişinizde yüzde yirmi beş indirimleri var. Ve aynı zamanda da günlük olarak kampanyalar oluyor. İndirim kampanyaları. Ya ben Waikiki'den çoğu şey indirimli alıyorum zaten ki mağaza fiyatının çok daha uygununa gelmiş oluyor.
Böyle bunların hiçbiri iade değil, hepsi. Şimdi çamaşır makinesinde yıkanmaya hemen.
Mantıları
Koydum, bir küçük bir büyük yaptım. En azından dedim yarın da şimdi e, evde olacağım. İşe geç gideceğim ya da belki de hiç gitmem, bilmiyorum. Ya bir de mantıda niyeyse şimdi zaman gözüm doymuyor <laughs> benim. Yani hep böyle az geliyor. Mesela bunun gramajı kaçmış? üç yüz elli gram. Yani bence az. Şimdi Burak'la Oğuzhan da var çünkü. O yüzden ikisini de yaptım. Bu kızlar burada oynuyor. Geldi Ece arkadaşı.
Sen de sana bunu veremem. Ama ben... Bana da bir tane verir misin?
Ama senin elinde zaten
Ne? Niye?
Var, sende de var, Ece'de de var ama.
Ben nereye yok?
Nasıl yok?
Tatil misin?
Ece'ye söyle, Ece ile birbirinize yapın.
Ece yapabiliyor.
Yapıştırırsın Ece sana da.
Sonra bana yapsın. Ama sonra bir sürprizim var.
Hadi beraber yapın. Şak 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 şak.
Bravo, bravo.
Sen de benimki üflemedin.
Evet, hadi Didem yapalım şimdi.
Şimdi Ecem sen de üfle.
Gamze.
Gamze.
Gamze. <laughs>
Şimdi sen de üfle. Bir daha susalım. Ben de benim boyam. Güneşli boyayım, ondan sonra geliyorum. Anne bizim yanımıza nerede?
Evet.
Nasıl bizim açacağım yanımıza deriye?
Evet.
Maya mı? Anne Maya ne yapıyor?
Bilmem.
Maya nerede?
Aşağıda.
Anne Maya biz uyuyacak.
Evet, Maya bizimle.
Evet.
Günaydın demek ister misin?
Günaydın. Maya bizde.
Evet. Maya bize misafirliğe geldi değil mi? <laughs>
Ya.
Canım. Ay ne oldu kuzum? Koca göbeğinden yemek istiyorum seni. Ah, ah, ah. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kuzum? <laughs> Ay arkadaşlar günaydın. Bir açılış yapamadım bugüne. Şimdi eve tekrar giriş yaptım. <laughs> Saatimiz kaç bilmiyorum, muhtemelen on bir. Annemlere kahvaltıya geçmiştim İnci'ye bıraktıktan sonra. Oradan babamın arabasını bıraktık. Ee, bakıma bugün hazır yola çıkmadan önce. Şimdi artık eve geldim. Çok işim var. Bugün işe gitmiyorum zaten. Ee, normalde video günüm biliyorsunuz bugündü. Ama bugün de biraz çekmek istedim sizlere. İnşallah Perşembe günü izliyor olacaksınız bu videoyu. Bizler de yollarda olmuş olacağız zaten. Onu da ayrıca alarak atacağım. Oh, robot da süpürmüş eve. Ay ne oldu kızım? Çamaşırlar. Ya inanır mısın o kadar çok işim var ki ya dün akşam bile böyle artık son posta makine attım. Yani hatta parça parça oldu. İnci'ninkilerle bizimkileri bir yıkadım. İnci'nin çamaşır şey deterjanıyla yıkadım. Dün akşam bize bir misafir geldi. Bakın size göstereyim mi? Kızım. Maya. Annem. Nasılsın? Canım. <laughs> Gel azıcık ya. Seveyim seni. Ay Maya dün bize geldi arkadaşlar. Ee, çünkü benim alt komşumuz Zeynep sağ olsun kedilerime zaten bakıyor böyle şehir dışına gittiğimde. Ee, ya Maya da evde yalnız kalmasın istedik. Benimkiler de zaten çok uysal. Yani hiç tıs, e, tıslaşma bile olmadı birbirlerine dün geldiklerinde. E, o yüzden Maya da bize geldi. İşte e, alt komşum bakacak e, düzenli olarak gelip gidecek sağ olsun. İyi oldu yani. E, Jeton'a da annemin, annemin karşı komşusu Hava teyzemiz bakacak ona da öyle bir şey yaptık. Öyle şimdi Maya birazcık tabii korkuyor. Zaten normalde de benim sesimden kaçıyor Maya. <laughs> Ya ben böyle çok hırçın sevme şey yapıyorum birden çok e, sevgi sesi gösteriyorum ona. Kaçıyordu. Dünden beri burada yatıyor. Tuvalete falan gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Hiç kaka da yoktu çünkü şey kum kabında. Mamasını falan da koyduk. Ama bakalım şimdi birazcık onunla uğraşayım ben. Bavul hazırlarken görüşürüz.
Yakaladım bakıcı, yakaladım. Bakar mısın? Çok tatlısın Maya. Yumuşacık tüylere inanın, gözlerine bakın. <gasps> Canım, sen kuzenlerine mi geldin bakayım? Çok güzel. <laughs> Şimdi bunu ben bir tuvalet kabına koyayım bakalım. Deneyeyim koyarak.
Radyomu buraya çıkardım. Kolamı da buraya aldım. Şimdi bütün götüreceklerimi şu yatağın üzerine dizeceğim.
Şimdi arkadaşlar.
Şipşak çıkardım kendi giyeceklerimi. Ya şu pembe elbiseyi geçen yaz çok fotoğrafım var bununla ama çok da seviyorum bu elbiseyi. Ya bu elbiseyi de belki de kalırım. Alanya merkezde eğer gece dışarı çıkarsak belki giyerim orada diye düşündüm. Ee, bu zaten direkt plaj giyim. Ee, bunu da işte kahvaltıya inerken falan şöyle bir şortlu takım. Çok rahat bu da. Şöyle üstü de var hatta bunun.
Bu elbisemi de ya buralarda çok fazla giyemeyeceğim elbiseleri almak istiyorum açıkçası. Mesela bu falan çok kısa. Ee, Balıkesir'de zor oluyor bu tarz şeyler giymesi. Şu elbisemi geçen sene çok az giyebilmiştim. Sezon sonu almıştım çünkü. Bunu götüreceğim. Ee, Tan konserine gideceğiz zaten. Cumartesi akşamı Alanya merkezde. Ee, ya bunu giyerim ya da bunu Gamzeler Anneler Günü hediyesi almıştı bu elbiseyi. Muhtemelen ama bunu giyerim gibime geliyor Tan'a giderken. E, terziye vermiştim bunu da. Askıları böyle biraz büyük gelmişti. Onlar yapıldı geçen. Yani böyle kom, yani aslında kombin kombin elbise elbise koyduğumda çok rahat ediyorum. En azından elbise bir de az yer kaplıyor. Alt üst iki ürün koymaktansa. Bir de şimdi şöyle bir şort aldım. Ee, pazar günü otelde giyerim dedim. Ben, e, bir de pazar günü otelde etkinlik olmuyor zaten. Şöyle bir de üst aldım. Bu ütülenecek tabii. Bir tane daha üst alacağım. Gene Alanya'da gezerken giymek için diye düşündüm onu da. Yani böyle kombinledim hemen. Şimdi benimkiler tamam yani anlayacağınız. Şimdi eşiminkileri halledeceğim. Sonrasında İnci'nin en zor kısmı.
Yani inanır mısınız en zor aslında İnci'nin kıyafetlerini düzenlemek. Çünkü böyle işte yedeğinin yedeğini alıyorum. Şimdi hava durumunu düşünmeye çalışıyorum. Ya uzun alt almaya çalışıyorum çünkü akşamları eminim ki daha yani serindir tabii burası kadar olmasa da. O yüzden şöyle iki takım direkt uzun kollu uzun alt olarak yaptım. Şöyle şu ikisini kombin yaptım. Renkleri uyuyor çok güzel. <laughs> Bunu şöyle bir tight kombin yaptım gene aynı şekilde. Bunu yedek aldım yanıma. Bir tane gene şort. Şu elbiseyi aldım. Yeni almıştım, daha hiç giymedim. Bunu bir akşam giyer. Şu <laughs> alt üst takım çok tatlı. Daha etiketi duruyor zaten. Şöyle alt üst takımı aldım. Bu normal güneş şapkası. Bu da şöyle e, uzun. Şöyle daha şimdi şalvar olarak. Bunu da şöyle takım aldım. Şimdi mayolarımızı koyacağım İnci'ye. Ya aslında şöyle tabii şey, geçen yıla göre daha rahat. Geçen yıl daha küçüktü. Bezliydi, o yüzden böyle bir dünya eşyası oluyordu. Bu yıl daha iyi o yüzden. <laughs> Şu mayoyu annemler aldı. Yeni aldım. Çok tatlı. Bunu böyle ben almıştım. Uzun kollu bir mayo. Her yıl oluyor zaten. Geçen yılki de şurada, hatta göstereyim size.
Bu da geçen yıl kullandığımız uzun kolluydu. Bunu da gene H and M'den almıştım ben. İki yaz giydi bunu. Ya çok güzel dokusu, kumaşı. Bu da zaten gene aynı kumaşta. Bu da H and M'inki. Tabii artık üç dört yaş olması lazım. Bir bakayım bakalım. iki dört pardon. iki dört diye geçiyor. Şöyle iki dört yaş. Bu kaç yaşmış acaba? Bunun en tabii etiketini koparmışız ama. Şey yapıyor diye. Ya böyle bu çok tatlıydı. <laughs> Bunu çok seviyordum ama tabii artık olmuyor. Gene aynı fırfır detayları var zaten. Böyle bu yıl daha cıvıl cıvıl aldım. <laughs> Bu artık olmayanlar arasına. Şimdi bu e, bikinileri vardı İnci'nin iki tane. Geçen sene almıştım bunları. Ay bu biraz küçük gibi biliyor musunuz ya gerçekten. Şu özellikle. Ya şunların yanına biz pants şöyle yaptırmıştım. Yani şöyle göstereyim. İçine aldırmıştım geçen yıl çünkü çok büyüktü bunların altı. Bu olur hala ama buna şu an şüpheliyim. Bunun üstü de çok rahatlıkla olur.
Ay vallahi akşam olmazsa bir A V M yorayım, bir tane bikini takımı alayım. Sadece bunlar bayağı küçük kalmış ya. Bu zaten şeydi. Kaçtı ki? on iki ay mı? Bir yaş mı, öyle bir şey olması lazım. Şu mesela on iki ay. Ama mesela bunun kalıbı büyüktü. Carter'sın bu. Oo, oğlum ya, mayolayına. Gıcımın. <laughs> Yani işte hepsi küçük kalmış arkadaşlar. Bunlar da küçük. Mesela İnci almaya gitmeden önce bir mayo bir de bikini takım alayım geleyim Waikiki'den. En güzel gene Waikiki'nin zaten. İki mayosu var. Bir tane bikini alırım sadece almazsa. Böyle İnci'ninkileri de hazırladım. Şunlar denizde üstümüze giyeceklerimizi ekledim eşimle. Şunları direkt yolda giyecek. Altını uzun yaptım yolda giyinmesi için. Üstü kısa kollu hırkayla dedim kombinlerim. Bu şapkayı da yeni almıştım zaten. Geçen yıl bu şapkayı giymiştik. Yeni yanımıza bunu da alırım. Bu da Waikiki'nin olması lazım. Bu sene maalesef getirmedi ya da ben yakalayamadım bilmiyorum. Bak, bakıyorum ne zamandan beri. O yüzden şunu aldım. Bu yıl bu işte Decathlon'un bir ürünü. Daha böyle e, kaliteli elli faktör zaten koruyucu özelliği var. Şöyle gene alttan şöyle büzmeli. Bunu aldım bu senede. Yani gördüğünüz üzere perperişan <laughs> haldeyim. Bunda da kollukları var. Direkt böyle çantasıyla gelmişti. Çok güzel. Ayakkabılarımızı da hepsine göre koyacağım artık. Burada da işte mayolarımız ve kovalar, kürekler falan var. Şimdi ben şuraya hızlıca bavulları yavaş yavaş yerleştirmeye başladım. Makinede de kurutmalı çamaşır attım. Onlar kuruyor. Ütülenecek de beş altı parça bir şeyim var. Direkt işte dikey ütüyle ütüleyeceğim zaten. Büyük ütüyü çıkarmayacağım. Öyle genel olarak hazırlığımız devam ediyor yani. Açlıktan bildiğiniz titriyorum. Çok kötü tansiyonum düştü. Hemen bir döner <laughs> söyledim. Ee, çoğu işim bitti zaten artık. Ee, böyle az part yani ıvır zıvırlar kaldı. Şimdi hemen enerji toplayıp konuşamıyorum bile. Sonrasında devam edeceğim. Ve bavullar kapandı arkadaşlar. Yani daha doğrusu şöyle en son bir tek e, saç spreyini koyacağım. Şimdi bir yıkandım, hemen duşa girdim. Sonrasında artık her şey hazır. Bunda da bir tek işte e, kovalar, kürekler falan var. Şöyle göstereyim. Sim için de aldım gene de ben ne olur olmaz diye. <laughs> Hatta şimdi hazırlandım. A V M'ye geçeceğim. Ee, İnci'ye bir tane bikini alacağım. Eşime parmak arası terlik alacağım. Evde terlikleri vardı ama şu ikililer var ya, üst kısmı iki şeritli. Onlardan o da çok kötü yanık yapıyor dedi ayağımda iz olarak. Ee, ona terlik bakacağım. Bir de İnci'ye diş fırçası alacağım, şimdi hatırladım. Oradan da e, vakit kalırsa Gamze'yi e, bir Gamze'ye uğrayacağım. Oradan da artık İnci'ye ay, oradan da İnci'yi almaya geçeceğim. Ama var ya perişan oldum. O kadar yoruldum ki size anlatamam. En son böyle artık gözlerim karardı. Midem bulandı resmen, tansiyonum düştü yani. Şimdi vallahi kendime geldim. Duşa da girdikten sonra bir rahatladım. Şimdi hemen bir saçımı falan yapayım. Sonrasında A V M'ye doğru jet hızıyla devam ediyorum. Evden çıkışımız yapıldı arkadaşlar. Ayaklarım var ya zonkluyor zonkluyor. Çok fenayım. Saatimiz tam üçe çeyrek var. üç gibi çıkarım diyordum zaten. Tam iyi oldu yani zamanlamamda.
Yani şöyle kırk dakikada falan A V M'de işimi halledersem Gamze'de kahve içmeye vaktim kalacak. Sonra da İnci'yi almaya geçeriz birlikte. Arkadaşlar şimdi arabaya geri bindim. Çok hızlı hızlı hallettim. O yüzden telefonumu hiç çekmedim. Yani şöyle söyleyeyim, yirmi dakikada her işimi halletmişim. İnci'ye çok tatlı bir mayo, bir de bikini aldım arkadaşlar. Şunlar şöyle bikinileri size göstereyim. Şöyle altı bikininin. Yani zaten çoğu yere daha maalesef gelmemiş şöyle bikini mayo. Bu da bikininin üstü. <laughs> Bu iki yüz liraydı. Ee, bir tane hırka aldım. Hırkaya ihtiyacı vardı çünkü İnci'nin. Şunlar indirime girmiş. Bunlar Waikiki'nin hırkaları çok güzel. O kadar yumuşacık bir dokusu var ki arkadaşım e, Beren'de, yani Selda'nın kızında vardı. Onu da görüyordum. Bir tane de şöyle bir mayo aldım tekrar. Şöyle bir balıklı mavi renkte bir mayo. Bu sefer de pembe olmasın bu da. Onun haricinde şey aldım. Ee, şu şey diş kapak şeylerinden, fırça kapaklarından diş fırçası için yolculuklarda. Çünkü İnci'nin yoktu. Böyle bir kapağı. Bir de İnci'ye diş fırçası aldım. Onu da göstereyim. Ee, bunu zaten diş macunu kullanıyordum aldığım fırçanın. Ee, fırçasını da e, ilk defa görüyorum. Ebeveyatta daha yeni gelmiş. Kız da öyle söyledi. Şunu aldım. E, doğal bambudan. Evdeki de çünkü yani iki üç ayda bir falan yeniliyorum İnci. Eşime de terlik aldım. Parmak arası terliklerden de, de, şunu şöyle. Aa, kendime bir de kartlık aldım arkadaşlar. Şöyle incecik tatilde kullanmak. Çünkü cüzdanım çok büyük. Bir tane de küçük çanta aldım. Çünkü otelde zor oluyor büyük çanta kullanması. Bir de şöyle eşime de şu terliklerden aldım. Bunlar Polaris'in. Şey, e, Filo'dan aldım bunları da. Öyle şimdicik Gamze'ye doğru geçiyorum. Saatimiz daha üç buçuk. Bir saat kadar falan oturabilirim yani Gamze'de. Vaktim güzel kaldı. Anlayacağınız sonra da işte İnci'yi almaya geçeriz artık. Ay, şimdi Gamze'ye geldim, hemen bir soğuk kahve yaptı. Gamze'nin özel spesiyeli. Kendisine de yapıyor. <laughs> Kendine ne yapıyorsun?
Canım çekti.
Aynısını mı?
Kendime daha tatsız bir şey yapıyorum. Sadece karamel sıkacağım.
Aa, ben tatlı severim. Hmm.
Ablama esmer şekerliden yaptım. Ben kendime de azıcık karamel.
Ay.
Boğuşmamı gösterdim biraz ona.
<laughs>
Fenalardayız hep birlikte.
Evet. Sen de çekmekleri almış.
Aynen sandviç ekmeklerimiz.
<laughs> Kahvaltılar Gamze.
Sandviçler benden.
Evet, Gamze hazırlayacak bu akşamdan çünkü işte hiç durmadan devam edeceğiz. Altı buçukta çıkmış olacağız yola.
Evet.
İnci de muhtemelen geri uyuyacaktır diye düşünüyorum. O yüzden o uyuyorken gidebildiğimizce yol gitmemiz lazım bir an önce.
Gerekçemi söyledim mi?
Aha, evet.
Ha doğru. Ben unutmuşum da az önce söylemiştim onu.
Ha, ben tam kaç ay önce söyledim Alanya'ya gidiyoruz diye üniversiteye diplomalarımı almaya.
Ay. Doğru.
Öyle yani, şimdi biraz burada bir saat gibi soluklanıp buradan da artık İnci'yi almaya. Ay arkadaşlar, bütün işlerim bitti ama ben de bittim.
Odayı falan şu güzelce toparladım çünkü robotu salacağım. Zeynep'e indim, anahtarları bıraktım, ona evi anlattım. Ee, zaten önceden baktığı için tuvaletlerini, mamalarını falan biliyor. Ama işte ekstra çiçeklerimi çıkardım, tezgahın üstüne koydum. Hepsi göz önünde olsun diye. Ay öyle yani, bitirdim her şeyi. Sabah beş buçuğa alarm kurdum. Altı altı buçuk arası babamlar gelecekler. Bavullar aşağı inecek. Şurada duruyor eşyaların bir kısmı, hazır götüreceklerimiz. İnciyi şöyle göstereyim. Şu poşetine sadece arabada falan kullanacaklarını ayarladım. Bir sürü şeyi var. Bir tek şunu alacağım sabah ya da şimdi koyarım. Tuvaletin kapılarını böyle komple açtım. Zeynep'e de kolaylık olsun. Kediler de rahatlıkla girebilsinler istedim. Şimdi artık uykuya geçiş yapıyorum. Dinleneceğim. Ee, bu, bu kadarlık bir vlog oldu. Yolculuk vlogumuzu da ve otele giriş videomuzu da pazar günü izleyebilirsiniz. Ee, benimle birlikte tatil hazırlanmış olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için de ayrıca çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.